Biliyor muydunuz? Vücudumuzdaki harika ulaşım sistemi. Vücudumuzdaki bu muhteşem ulaşım sistemi yaklaşık yüz bin kilometredir. Bedenimizde yaklaşık otuz altı trilyon hücre bulunur. Kılcal damarlar bir raylı ulaşım sistemi gibi. Hücrelerin oksijen, su, glikoz, amino asit, yağ, vitamin, antikor, hormon ve B bütün ihtiyaçlarını getirir. Yine hücrelerden karbondioksit, üre, kreatinin, ürik asit ve B zararlı atıkları hücrelerden alıp götürür. Erişkin insanda yaklaşık on milyar civarında kılcal damar vardır. İnce ve hassas olan bu yapılar, başta kan basıncı olmak üzere, zorlamalar karşısında kolayca yırtılabilir ve kanamalar ortaya çıkabilir. Kılcal damarları yırtan en önemli fiziki kuvvet tansiyondur. Basınç. Kaynağı kalp olan tansiyon, kanı damar içinde ilerleten en önemli fiziki güçtür. Tansiyon olmazsa, kan damar içinden akmaz. Tansiyon kalpten çıkan ilk atardamarlarda en yüksek değerdedir. İnce atardamarlarda tansiyon yarıya düşürülür ve kılcal damarlar korunur. Böylece kalpten kılcal damarlara doğru tansiyon giderek azaltılır. Kılcal damarların yüksek tansiyon sebebiyle yırtılmalarını önlemekle görevli diğer bir mekanizma ise onların delikli yapıda yaratılmalarıdır. Diğer damar çeşitlerinin aksine, kılcal damarlar delikli bir yapıdadır. Bunun bir hikmeti, tansiyonun sabit tutulmasında mucizevi bir görev görmesidir. Tansiyon yükseldiğinde tehlikeli kanamaların önüne geçmek için kılcal damar deliklerinden kanın sıvı kısmı damar dışına çıkartılır. Böylece damar içindeki kan hacmi azaldığından tansiyon düşerek normale getirilir. Sağlıklı bir hayatın olması ve devamlılığı için kılcal damarlara yüklenen vazifelerden dolayı Rabbimize ne kadar hamd ve şükretsek azdır.